Ey oğul, nereye kara gözlüm bu yolculuğun? Çukura batmış gözlerinle nereye? Umutların var, sevdaların. Dışarıda hayat seni beklerken. Emanetsin bana gitme. Bu garip gidişin nereye? Sevdanı yaşamadan, ince ipten örülmüş bedeninle, o kocaman yüreğinle, mu, muradın varken bu yenilgi ne? Küçük yavrun karın yolun gözlerken, Mahire babalık yapmadan nereye? Ey oğul, sana doymadan bu gidişin nereye? Badem gözlerini bırakıp da hatıramda, baba deyişinle gelen gülüşün, sakal altında saklı gamzenle, çukura gömdün sevdiklerini yanı başına. Ey oğul, yumruklu yıldız takıp da alnına, bizi acı ile terk edip, bu göç, bu acelen nereye? Güle güle oğlum. <laughs>